Yeah. Uh. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi, Hiper zeka hiper ile.
Evet sevgili canlar, Yedim Seni sekizinci sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük'te dördüncü günün sorularını çözeceğiz sizlerle birlikte şimdi. Burada da artık Mondros'tan sonraki süreç, Anadolu'da yaşanan gelişmeler, Kuvayi Milliye ve e, direniş cemiyetlerinden biraz bahsedeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım hemen. Verilen metne bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bir metni bir birlikte değerlendirelim. E, Mondros'tan sonraki süreçte Osmanlı devlet adamlarının Wilson ilkelerine rağmen, e, Wilson ilkelerine güvenerek teslimiyetçi bir politika izlediği anlatılmış. Ee, ve ağırlaşan Mondros şartlarından sonra Osmanlı hükümetinde bir takım istifalar gerçekleşmiş. Onu anlatıyor. Ve en son Damat Ferit Paşa'nın yeni hükümeti kurduğunu anlatıyor. Halka da diyor ki Damat Ferit Paşa, aman diyor böyle direnmeyin. Yani bu işgalci devletlerin işgalleri geçici. Onlar aslında bizi korumak için buraya geldiler. Hani direnmeyin, çok tepki vermeyin diyor. Susun oturun diyor yani Damat Ferit. Ama Mustafa Kemal tam tersi düşüncede. Yani Mondros'un tehlikesinin farkında ve e, bu anlaşma bizi yok edecek diyor Mustafa Kemal. İşte bize verilen paragrafta özetle bu anlatılmış. Şimdi hangisine ulaşılamaz diyor ilk sorumuz. Hep birlikte bir bakalım. A'yı okuyorum. Mustafa Kemal'in Mondros Ateşkes Anlaşması'ndaki tehlikeyi öngördüğüne ulaştım mı? Evet, az önce söyledim. Yani farkında Mustafa Kemal, bu bizi yok edecek diyor. A'ya ulaştım. Gitti. Ateşkes sonrasında Osmanlı Devleti'nin yönetiminde değişiklikler oldu. Evet, bir bak Ahmet İzzet Paşa istifa etmiş. Ardından Tevfik Paşa istifa etmiş ve sonra Damat Ferit Paşa hükümeti kurulmuş. Dolayısıyla evet, yönetimde bir takım değişiklikler yaşanmış mı? Evet. C'ye geldim. Mondros'tan sonra Osmanlı yönetiminde tam bağımsızlık için çalışmalar yaşan, yapılmış. Burada var mı öyle bir şey? Osmanlı yönetimi gayet teslimiyetçi. Yani hatta ne diyor Damat Ferit? Direnmeyin diyor, tepki vermeyin işgalcilere. Yani dolayısıyla tam bağımsızlık için Osmanlı yönetiminde bir çalışma yok. E doğal olarak da cevabım ne yaptı aslında? Çıktı ortaya. D seçeneğine geldim. Padişahın Mondros sonrasında yaşanan işgallerin kalıcı olmayacağını düşündüğüne. Evet, yani Osmanlı yönetimi burada padişah ve Damat Ferit ne diyor? İşgaller geçici olacak diyor. Ey vatandaş, direnme diyor. Yani dolayısıyla evet, Osmanlı yönetiminde böyle bir düşünce var. Son derece yanlış. Evet, birinci sorumuzda ulaşamayacağımız E, seçeneğimiz C seçeneği olacak arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Buna göre müdafaa hukuk cemiyetleri hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Müdafaa hukuk ne hocam? Ee, aslında hukuki müca-, e, hukuki savunma cemiyetleri bunlar. Ee, özellikle Mondros'tan sonraki süreçte Türk halkının bulundukları bölgeleri savunmak amacıyla kurdukları direniş cemiyetlerine biz müdafaa hukuk cemiyeti diyeceğiz. Ee, ve hepsi kendi bulundukları bölgelerin Türklüğünü savunan, savunmaya çalışan cemiyetler. Ee, ve gerçekten çok aktif çalışmışlardır milli mücadele döneminde. Kongrelerin düzenlenmesinde etkili olacaklar. Bazıları silahlı mücadeleye başlayacak düşmanla. İşte paragrafta da bize bunlar söylenmiş. Şimdi hangisi söylenebilir sorumuza dönersek. Önce A seçeneğini okuyalım. Ulusal değil bölgesel nitelikli kuruluşlardır. Olur, beklesin bu arkadaşımız bir kenarda. B'yi okuyorum. Kuvayi Milliye birliklerinden oluşmuşlardır. Şimdi bana verilen buradaki bilgilerde Kuvayi Milliye'den hiç söz edilmemiş. Dolayısıyla kimlerden oluştuklarına dair bir bilgi yok. Ha, illa bilmek istiyorum hocam siz gene de bir bahsedin diyorsanız e, cemiyetlerin kendi halkımız kuruyor bir e, aydın kesimin kurduğu, e, tahsilli kesimin kurduğu cemiyetlerimiz var e, bol miktarda. Dolayısıyla Kuvayi Milliye e, bizim düzensiz askeri birliklerimizdir arkadaşlar. Bu e, cemiyetlerin kurucuları değil. O zaman B gitti. İhtiyaçları halk tarafından karşılanmıştır. E, verilen metinde böyle bir bilgi de yok bu arada. Hemen C'yi de attım. İstanbul hükümeti tarafından kurulmuşlardır. Hayır. Bunu direnen Anadolu halkı kuracak. E, düşmana karşı, işgalcilere karşı. Dolayısıyla bunu da attık. Evet, ulaşabildiğim seçeneğe geldim. Hocam buna nasıl ulaştınız yahu? Ulusal değil bölgesel. Bakın ne diyor? Müdafaa hukuk cemiyetleri Türk ve Müslümanların çoğunlukta oldukları yerleri savunmak için. Hepsi kendi bulundukları bölgeyi savunmuştur. Kendi bulundukları bölgenin Türklüğünü savunmuştur. Milli Kongre Cemiyeti hariç. Milli Kongre Cemiyeti ulusaldır. Bütün e, Anadolu'nun, bütün Türklerin haklarını savunmak için kurulan bir cemiyet. Onu saymazsak eğer e, cemiyetlerimizin tamamına yakını arkadaşlar bölgeseldir. Ona göre Sivas Kongresi'nde tamamı birleşecek. Onu da hatırlatalım. Evet, dördüncü günümüzün üçüncü sorusuyla devam edelim. Mondros'un dört tane maddesi verilmiş ve demiş ki Mondros Ateşkes Antlaşması'nın verilen maddeleriyle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Şimdi tek tek sizlerle birlikte yine yorumlayalım arkadaşlar. <clears throat> Birinci maddeyle Osmanlı Devleti'nin savunmasız bırakılması amaçlanmıştır. Hemen birinci maddeye geldim.
Sınırların güvenliği ve iç güvenlik dışında Osmanlı ordusu terhis edilecek. Yani askere diyeceksin ki evine git kardeşim, senin bitti askerliğin. Ee, bütün savaş gemilerimize el konacak. Silahlarımız, cephanelerimize el konacak. Bitti. Bu adamlar ne yapmaya çalışıyorlar? Seni savunmasız bırakmaya çalışıyorlar. A'ya ulaşırım. B'ye geldim. İkinci madde ile işgalcilere karşı Türk milletinin birleşerek direnişe geçmesinin engellenmek istendiğine. Bakalım ikinci maddeye. Tüm telsiz telgraf hatlarının kontrolü, demir yolları, tüneller itilaf devletlerinin eline geçecek. Bitti. Yani haberleşmeye el koyuyorsun. Neden el koyuyorsun? Bütün Anadolu halkının işgallerden haberi olmasın. Eğer çünkü herkesin haberi olursa ne olur? Herkes bir araya gelir, örgütlenir ve direnişe geçer. Dolayısıyla Türk milletinin direnişe geçmesini engellemek istiyorlar mı? Evet, kesinlikle istiyorlar. Bu da gitti, buna da ulaşırım. üç. C seçeneği. Üçüncü maddenin uluslararası eşitlik ilkesine aykırı oldu. Üçe bakalım. İtilafların esirleri serbest kalacak. Osmanlı esirleri serbest kalmayacak. Bu saçma sapan bir madde. Yani niye sizin askerleriniz serbest kalıyor da Osmanlı esirleri e, serbest kalamıyor mesela? Yani dolayısıyla burada evet kesinlikle uluslararası eşitlik ilkesine aykırı davranılmıştır. C'ye de ulaştım. D'ye geldim. Dördüncü maddeyle Osmanlı Devleti'nin ekonomik açıdan İtilaf devletlerine bağımlı hale gelmesi amaçlanmıştır. Dördü bir okuyalım. Doğudaki altı ilde bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri buraları işgal edecek. Burada ekonomik bir şey var mı? Yok. Ayrıca bu madde arkadaşlar yirmi dördüncü madde, meşhur yirmi dördüncü maddedir ve bu maddede amaç doğudaki bu altı ilde e, karışıklık çıkarıp burada bir Ermeni devleti kurmaktır. Ekonomik açıdan e, Osmanlı'yı bağlı hale getirmekle ilgisi yoktur. Dolayısıyla D seçeneğini işaretleyeceğiz üçüncü sorumuzda. Evet. <clears throat> Dördüncü gün testimizle devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Verilen bilgilere bakılarak Kilikyalılar Cemiyeti ile ilgili özelliklerinden hangileri hakkında bilgi edinilebilir? Şimdi Kilikyalıları görüyorsunuz verilen metinde. Ee, İstanbul'daki Adanalılar, Tarsuslular, Antepler ve Maraşlar tarafından kurulduğu yazıyor. Ee, kuruluş amacı neymiş? Çukurova'da Fransızların ve Ermenilerin olumsuz faaliyetlerini engellemeyi amaçlayan cemiyet merkezini daha sonra da Adana'ya taşımış. Şimdi bize ne gibi bilgiler verilmiş? Hep birlikte bir bakalım bakalım. Evet, amacı verilmiş mi? Verilmiş. Bakın, Fransız işgalini ve Ermenilerin faaliyetlerini engellemek olur. Biri aldım. İki. Kuruluş yılı ile ilgili bir şey var mı? Evet, bin dokuz yüz on sekizde diyor zaten. Hemen bunu da aldım.
Faaliyet bölgesi Çukurova bölgesi. Yani özellikle ve özellikle e, faaliyet bölgesinin Çukurova olduğunun da altı çizilmiş. Dolayısıyla çok zorlanmayacağınızı düşündüğüm bir soru. Hemen ne yaptık? Hop, D seçeneğini yuvarlak olmayan bir şeklin içine almış olduk. Evet. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Buna göre Mondros Ateşkes Anlaşması'nın yedi ve yirmi dördüncü maddeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. yedinci ve yirmi dördüncü maddeyi e, vermiş. Çok tehlikeli Mondros'un iki tane en tehlikeli maddelerini görmektesiniz. Tek tek ne yapalım? Sizlerle birlikte yorumlayalım arkadaşlar. A seçeneğiyle başlıyoruz. Başlamadan önce bir yudum su alayım ben. Evet. İtilaf devletleri anlaşmanın yedinci maddesini amaçlarına ulaşmak için hukuki dayanak olarak kullanmışlardır. Ne kadar karmaşık bir madde hocam. Ne kadar karmaşık bir cümle. Şimdi yedinci maddeyi bir okuyalım. Diyor ki bakın, İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum olursa herhangi stratejik bir noktayı işgal edebilecekler. Bak şimdi adamlar diyor ki bize Mondros sırasında, ey Türk halkı, güvenliğimizi tehdit eden bir durum görürsek geliriz ya orayı ya da istediğimiz herhangi stratejik bir bölgeyi işgal ederiz. O yüzden bize diyorlar ki akıllı olun. Yani bu aslında ne demek bu? Bu yedinci madde çok Mondros'un en berbat, en tehlikeli maddesi. İstediğimiz yeri işgal ederiz demektir. Dolayısıyla e, hukuki Anadolu'nun işgaline ortam hazırlayan maddedir bu arkadaşlar. İşte bu yüzden A seçeneğine ne yaptım? Evet, ulaşabildim. B'yi okudum. Türk milletinin Doğu Anadolu'nun işgaliyle ilgili endişeleri ortadan kaldırılmıştır diyor. Şimdi burada da e, yirmi dördüncü maddeye bir gelelim. Bakın ne diyor? Vilayeti Sitte'de. Sitte Arapça altı demektir. altı il, doğudaki altı ilde karışıklık çıkarsa e, buralar İtilaf Devletleri tarafından işgal edilecek. Yani aslında Türk halkının Doğu Anadolu'nun işgaliyle ilgili endişeleri ortadan kalkmıyor. Tam tersi. Doğu Anadolu'daki illerin işgale açık duruma geldiğini gördü Türk halkı. Bu durumda sorumun cevabı da çıktı aslında. Hemen B'yi şöyle bir yuvarlak içine alıp diğer seçenekleri de sizler için okuyalım. Anlaşmanın yirmi dördüncü maddesiyle Doğu Anadolu toprakları işgallere açık hale gelmiştir. Evet, evet. Ve Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü tehlike altına girmiştir ki yedi yirmi dört özellikle yedi bütün e, toprakların işgale açık duruma gelmesi anlamına gelir. Evet, altıncı sorumuzla devam edeceğiz. İki tane önemli notumuz var ve diyor ki yukarıda özellikleri verilen cemiyetler sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Bir eşleştirelim sizlerle birlikte. Birincisini bir okuyalım. Yunan işgali sonucu İzmir'in Yunanistan'a bağlanmasını önlemek için kurulmuş bir cemiyettir. İzmir'in işgal edilmesinden sonra Reddi İlhak adını almıştır. iki. İstanbul'da kurulan bu cemiyetin amacı Türklere karşı yapılan haksız ve yersiz propagandalara karşı çıkmak, basın ve yayın yolu ile Türk milletinin haklı sesini dünyaya duyurmaktır. Şimdi hemen elemeye başlayalım arkadaşlar e, sizlerle birlikte. Bir kere Kilikyalılar olmaz. Neden? İzmir diyor. E, Kilikyalılar Adana ve çevresini koruyor. Hop gitti. Teali İslam olmaz. Zararlı bir cemiyet Teali İslam. Bir kere bunu da attım. Hop gitti. Hürriyet ve İtilaf zararlı. İstanbul hükümetinin e, ni savunan, işgalcileri e, savunan e, bir cemiyet zararlı gitti. Şimdi D'ye geldim. İzmir işgal edildikten sonra ismi Reddi İlhak olan cemiyet İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti'dir. Basın yayın yoluyla Türk milletinin sesini dünyaya duyuran cemiyet e, Doktor e, Esat Işık tarafından kurulan Milli Kongre Cemiyeti'dir. Ulusal bir cemiyettir arkadaşlar bu arada. Gerçekten çok önemli işlere de imza atacak olan bir cemiyettir. Doğru cevabım D seçeneği oldu. Evet, yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Uzunca bir paragraf görüyorsunuz. Ve paragrafın altında da bize diyor ki verilen bilgilerden hareketle zararlı cemiyetlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Şimdi paragrafımızda ne anlatılıyor? Zararlı cemiyetler, azınlıkların kurduğu, Rum ve Ermenilerin kurduğu zararlı cemiyetlerden bahsediyor. Kimlerden yardım aldıklarından bahsediyor. Amaçlarından bahsediyor. Ee, neleri hedefledikleri anlatılmış. Şimdi biz tek tek bir seçeneklerimizi yorumlayıp paragrafla bir bağlantı kuralım arkadaşlar. Hangisine ulaşılabilir? A'yı okuyorum. Osmanlı Devleti yöneticileri tarafından desteklenmişlerdir. Şimdi bakalım. Rumlar, Ermeniler gibi azınlık grupları kendi devletlerini kurmak amacıyla Türklere karşı saldırıya geçti. Bunlardan Rumlar silahlı faaliyetlere geç başladılar. Ve bunun içinde Mavri Mira, Pontus Rum gibi cemiyetleri kurdular. Mavri Mira'nın amacı Megali İdea, ee, yani Büyük Bizans'ı yeniden kurmak. Bir de Karadeniz'deki Pontus Rum Cemiyeti'nden bahsetmiş. Bunun da amacı Karadeniz'de bir Pontus Rum devleti kurmak. Yani Osmanlı bunları destekledi şeklinde bir bilgi var mı? Yok. B seçeneğine geldim. Türk halkının bağımsızlık mücadelesine destek olmuşlardır ki bunlar zararlı cemiyetler arkadaşlar. Bizimle çatışıyor bunlar. Dolayısıyla bize destek olmamışlardır. Tam tersi çok da ciddi milli mücadele yıllarında zarar vermişlerdir. C'yi okuyalım. Anadolu toprakları üzerinde Siyasi emelleri vardır. Evet var. Adamlar ülkemizi bölmek üzerine faaliyet e, gösteriyorlar farkındaysanız. Yani Mavri Mira Batı Anadolu'yu bizden alıp Yunanistan'a bağlamak istiyor. E, Pontus Rum Cemiyeti Karadeniz bölgesinde bir Pontus Rum Devleti kurmak istiyor. E ne demek bu? Anadolu toprakları üzerinde evet siyasi emelleri var mı? Var. Cevabı buldum. D'yi de okuyalım. Faaliyet bölgeleri Anadolu'nun batısıyla sınırlı. Hayır. Doğu Anadolu'da kurulacak olan, kurulan e, cemiyetler de var. E, Taşnak ve Hınçak cemiyetleri var mesela, zararlı Ermeniler tarafından kurulan cemiyetler var. Ve gerçekten Doğu Anadolu'da o yıllar için e, çok da e, zararlı bir takım e, faaliyetlerde bulunduklarını biliyoruz. O yüzden zararlı cemiyetler e, sadece Batı Anadolu ile sınırlı değil. Anadolu'nun kuzeyinde, güneyinde, doğusunda, batısında son derece zararlı faaliyetlerde bulunmuşlardır. Evet, dördüncü günün sekizinci sorusuyla devam ediyoruz canlar. Fevzi Çakmak Paşa'yı Allah rahmet eylesin görüyorsunuz Fevzi Paşa'yı. Verilen sözünden hareketle Fevzi Çakmak'ın aşağıdakilerin hangisinden bahsettiği söylenebilir? Hemen bakalım ne demiş Fevzi Paşa? Milli Mücadele'nin çok önemli komutanlarından bir tanesi. Demiş ki eğer Mondros ateşkesini takip eden aylarda bir uçaktan Anadolu'ya bakarsanız yer yer yanan ateşler görülecektir. Bunlar ışıldayan çoban ateşleridir. Bu ateşleri birleştirecek bir alev lazımdır. İşte onu Mustafa Kemal'in meşalesi temin etti diyor. Son derecede güzel betimlemiş, güzel anlatmış Kazım Paşa. Burada bahsettiği şey ne aslında? Ee, o bölgesel olan cemiyetlerin, yararlı cemiyetlerin Sivas Kongresi'nde tek merkezde birleştirilmesinden bahsediyor Fevzi Paşa arkadaşlar. Dolayısıyla burada aslında doğru cevabım çıktı. Ben sizin için diğer seçeneklerden de bahsedeceğim. A seçeneği, ee, Anadolu'nun yer yer işgal edildiği. Evet, yani burada mesela e, hocam ama bu yıllarda Anadolu işgal edilmişti. Doğru bu. Hayır. Fevzi Paşa'nın şuradaki sözünden bu çıkmıyor. O yüzden ne yaptık? A'yı eledik. C'ye geldim. Bölgesel Kuvayi Milliye Hareketi'nin desteklenmesinden. Kuvayi Milliye Mustafa Kemal şöyle hani o Mustafa Kemal'in meşalesi bunları birleştirdi dediği Sivas Kongresi'dir. Tüm cemiyetlerin tek merkezden e, idare edilmesidir. O yüzden e, Kuvayi Milliye'den bahsetmiyor yine Fevzi Paşa burada. E, onu da altını çizmiş olalım. Sonrasında düzenli orduyla e, Kuvayi Milliye birleşecek de demeyeyim, hani en azından e, düzensiz birliklerden düzenli orduya geçeceğiz. D seçeneğinde İstanbul hükümetinin işgallere karşı direniş başlattığı, Fevzi Çakmak'ın bu sözünde de İstanbul hükümeti ve direnişiyle ilgili bir bilgi yok. Onun da altını çizelim. Evet, doğru cevabım B seçeneği oldu arkadaşlar.
Dokuzuncu sorumuz, verilen bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Evet, bayağı bir bilgi var. Burada Mondros'a karşı bir takım tutumlar görüyorsunuz. Yani Mustafa Kemal Mondros'a karşı ne düşünmüş? Türk halkının Mondros'a karşı tutumu var sorumuzda ve İstanbul hükümetinin Mondros'a karşı tutumu var. Biz, biz de e, bu tutumlara göre e, sorumuzu bir tek tek sizlerle birlikte yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi birinci öncülü okuyorum, sonra da paragrafa bağlayalım. İstanbul hükümeti Anadolu'da başlayan işgaller karşısında teslimiyetçi bir tavır içindedir diyor. Hemen bakıyorum şuradan İstanbul hükümetine. İşgallere karşı sessiz kalmayı tercih etti. Bitti. Teslimiyetçilik budur. Dirensene kardeşim. Niye sessiz kalıyorsun? Yani. Evet, bire ulaştık mı canlar? Kesinlikle ulaştık. Hemen iki ile devam edelim. Mustafa Kemal uzlaşmacı bir tutum sergileyerek İstanbul hükümetinin desteğini kazandı. Hemen geldim. Mustafa Kemal'in tutumuna baktım. Cemiyetlerin birleştirilmesi ve Türk halkının bilinçlendirilmesi yoluyla kurtuluş mümkündür diyor. Bu nedenle Anadolu'ya geçmeyi planlıyor. Uzlaşmacılık değil ki bu. Mustafa Kemal bunun ancak direnişle ve birleşmeyle ve bilinçlenmeyle bu durumdan kurtulunabileceğine inanıyor. Dolayısıyla olmaz iki. ikiyi eledim. Üçe geldim. Mustafa Kemal ve Türk halkının amaçları bağımsızlık açısından benzerlik taşır. Hemen Türk halkına geldim. Türk halkı önce hukuki yolları denemiş direnmek için. Fakat karşı tarafın tepkileri çok sertleşince e, Türk halkı da tabii ki hani onlar silah kullanmaya başladığında nefsi müdafaa e, nedeniyle Türk halkı da direnişe başlıyor. Ve Kuvayi Milliye ve yararlı cemiyetleri kurarak e, silahlı direnişe de geçmiş olacak Türk milleti. Dolayısıyla arkadaşlar bu noktada e, Mustafa Kemal ve Türk halkının amaçları ortak. Hani ikisi de bilinçlenme ve direnişle bağımsızlığın gerçekleşeceğine inanıyor. O yüzden ne yaptık? üçe de ulaşmış olduk. dörde geldim. Türk halkı azınlıkların isyanlarını hoşgörüyle karşılamıştır diyor. Yani böyle bir şey mümkün değil. Azınlık isyanları hoşgörüyle karşılamıyoruz. Bu çünkü bizim milli mücadelemize çok ciddi zarar veriyor. Biz çünkü bu dönemde bir yandan emperyalist güçlerle mücadele halindeyiz. Yani işte ülkemizi işgal eden e, güçlerle mücadele halindeyiz. E, bir yandan da kendi vatandaşımız olan Ermeni ve Rumların isyanlarıyla mücadele halindeyiz. Yani bu dönem için bu tarz hareketleri hoşgörüyle karşılamak mümkün değil arkadaşlar. Bunu da eledik. beş. Türk halkı bağımsızlık mücadelesi vererek vatansever şekilde hareket etmiştir. Evet, Türk halkı bu noktada cemiyetler kurarak, Kuvayi Milliye birliklerini oluşturarak tepkisini gösterecek ve gayet vatansever bir bilinçle hareket edecek. Dolayısıyla ne yaptık? bire ulaştık, üçe ulaştık ve beşe ulaştık. Doğru cevabım B seçeneği oldu.
Evet, dördüncü günün on e, numaralı sorusuyla, son sorusuyla e, devam edelim arkadaşlar. Verilen bilgilere göre Kuvayi Milliye ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Paragrafta neden bahsediyor? Kuvayi Milliye'nin oluşmasından bahsediyor. Osmanlı askeri terhis ediliyor ve tabii ki e, düşmana karşı savaşacak birlikler yok. Bunun üzerine tabii e, Türk milletinin e, o vatansever ruhundan e, çıkıyor ortaya Kuvayi Milliye birlikleri. E, ve Kuvayi Milliye birlikleri her ne kadar düzensiz birlikler olsa da en azından düşmanın ilerleyişini yavaşlattıkları için çok büyük faydalarını göreceğiz. E, fakat tamamen durduramıyorlar. Yani yavaşlatma, bize zaman kazandırma noktasında çok etkileri var. Fakat ilerleyen süreçte artık bizim de düzenli bir orduya ihtiyacımız olacak ve T B M M tarafından e, düzenli ordu kurulacak. E, ama kurulana kadar Kuvayi Milliye özellikle işgalcilerle mücadelede gerçekten e, çok önemli işlere de imza atacak arkadaşlar. Şimdi hangisine ulaşılamaz hep birlikte bir ne yapalım, yorumlayalım. Evet, A seçeneğini okuyorum. Türk halkının bağımsız yaşama duygusunun bir sonucudur. Kesinlikle ulaşırım. Yani düşün, ortada Osmanlı ordusu terhis edilmiş. E, bu işgalci devletlere karşı koyabilecek bir ordu yok. E ne yaptı? Vatandaş dedi ki iş başa düştü kardeşim. Kendi ülkemizi kendimiz savunacağız. Yani dolayısıyla evet, bağımsız yaşama duygusunun bir sonucudur dedik. Ulaştık. B. Düşmanın işgallerini rahatlıkla gerçekleştirmesine engel olmuşlardır. Kuvayi Milliye'nin, evet, tik attım, kesinlikle düşmanı oyalayıp zaman kazandırma noktasında ne dedik? Çok önemli işlere imza attılar. C'ye geldim. Büyük Millet Meclisi'ne silahlı güç oluşturması için vakit kazandırdılar. Evet, bakın burada ne yazıyor? Böylece Büyük Millet Meclisi hükümetine düzenli orduyu kurmak için ihtiyaç duyduğu zamanı kazandırdılar. Düşmanı oyalayıp zaman kazandırma. Kuvayi Milliye'nin en büyük faydalarından biri budur. Evet, ne yaptık? Buna da ulaştık. D seçeneğine geldim. Bazı Kuvayi Milliye liderleri meclis otoritesi altına girmek istemediği için isyan etmiştir. Bana verilen paragrafta isyan eden Kuvayi Milliyecilerden söz edilmemiş arkadaşlar. Dolayısıyla onuncu sorumuzun cevabı D seçeneği olacak. Evet, böylece dördüncü günümüzün de sorularını bitirmiş olduk sizlerle birlikte.
Yeah. Uh.